1920'ler Flapper dönemi, caz çağı ve modern kadın kimliğinin inşası. Birinci Dünya Savaşı'nın dehşeti sona erdiğinde dünya sadece yorgun değildi, aynı zamanda radikal bir değişim arayışındaydı. Milyonlarca hayatın kaybedilmesi, eski düzenin ahlaki ve toplumsal yapısının sorgulanmasına yol açtı. Ancak bu sorgulama özellikle kadınlar için yepyeni bir dönemin kapısını araladı. 1910'ların katı ahlak kuralları, vücudu hapseden korseler ve ağırbaşlı giyim tarzları artık demode olmuştu. Kadınlar, savaş yıllarında üstlendikleri rollerle fabrikalarda çalışma, cephe gerisinde hayatı idame ettirme, güçlerinin ve bağımsızlıklarının tadını almışlardı. Bu özgürleşme arzusu 1920'lerde kendine yeni bir isim buldu: Flapper. Flapper sadece kısa etek giyen bir kız değil, asi, özgür ruhlu ve cesur yeni bir kadının manifestosuydu. Onlar sigara içiyor, caz kulüplerinde dans ediyor, araba kullanıyor ve erkeklerin tek elinde olan sosyal alanlara cüretle giriyorlardı. Flapper jenerasyonu toplumun kadın tanımını kökten sarsan, sesi çıkan, görünen ve varlığını talep eden bir nesildi.
1. Moda devrimi, korsenin yıkılışı ve silüetin düzleşmesi. Moda, bu toplumsal isyanın en keskin göstergesiydi. Korseden kurtuluş, bedenin özgürlüğü. Victoria ve Belle Epoque dönemlerinde kadın bedeni adeta mimari bir yapı gibi nefes almayı zorlaştıran sıkı korselerle kum saati formuna zorlanırdı. 1920'lerde ise bu baskı sona erdi. Korseler atıldı, yerini sade, düz hatlara ve vücut formunu gizleyen H şekli yani shift silüetine bıraktı. Bu sadece bir kıyafet değişikliği değil, bedenimi sergilemek yerine bedenimi özgür bırakmak felsefesinin kabulüydü. Elbiselerin bel çizgisi göz altından inerek kalça hizasına indi. Etekler ilk kez diz hizasında bitiyordu ki bu o dönem için şok edici bir cüretti. Kumaşlar, özellikle jarse ve ipek daha ince, daha hafifti ve hareket kabiliyetini artırıyordu. Çünkü artık kadınlar sadece süslenmek için değil, yaşamak, çalışmak ve en önemlisi dans etmek için giyiniyordu. Charleston'a uygun tasarım. Dönemin ikonik elbisesi hareket anında ışığı yakalamak için tasarlanmıştı. Kısa, kolsuz, püsküllü ve payetli elbiseler özellikle Charleston ve Black Bottom gibi enerjik danslar sırasında muhteşem bir görsel şölen sunuyordu. Kolların ve bacakların daha fazla görünür olması kadınların bedenlerini kontrollü ve ritmik bir şekilde kullanabilmelerini sağlıyordu. Bu da özgüvenin en belirgin göstergesiydi.
İkinci, bob kesim, saçlarla gelen siyasi duruş. Bir dönemin en radikal kararlarından biri kadınların saçlarını kesmesiydi. Saçların isyanı ve kimlik beyanı. Uzun saç, tarih boyunca kadınlığın ve geleneksel ahlakın sembolüydü. Saçlarını kısacık kestiren flapper kadınları, yani bob kesimi benimseyenler, toplumsal normlara karşı açık bir meydan okuma başlattılar. Bob kesim, hatta daha da kısası olan Eton crop, sadece bir saç modeli değil, benim hayatım, benim kararım diyen bir duruştu. Kuaförler başlangıçta uzun saçları kesmeyi reddettiler. Bu da flapperların bizzat birbirlerinin saçını kesmesine yol açtı. Bu durum onların dayanışma ve bağımsızlık ruhunu pekiştirdi. Aksesuarın dili. Kısa saçlar baş aksesuarlarını ön plana çıkardı. Kloç şapkalar başa sıkıcı oturur ve sadece makyajlı gözleri gösterirdi. Gece hayatındaysa tüyler ve elmas taşlarla süslü saç bantları kullanılırdı. En uzun aksesuarsa boyundan sarkıp kalçaya inen uzun inci kolyelerdi. Bu kolyeler, flapperların dans ritmini izleyiciye aktaran neredeyse koreografinin bir parçası haline gelmişti.
Üçüncü bölüm, Caz Çağı ve Speakeasy kültürü. 1920'lerde ABD'de içki yasağının, Prohibition, uygulandığı çelişkili bir dönemdi. Bu yasak sadece suçu artırmakla kalmadı, aynı zamanda gizli yeraltı kulüpleri olan speakeasy'lerin, yani fısıltı mekanlarının doğuşuna neden oldu. Speakeasy'lerin eşitlikçi ortamı. Speakeasy'ler dönemin en demokratik sosyal alanlarıydı. Yasal barların aksine bu mekanlarda sosyal statü farkı bir süreliğine kalkardı. Kadınlar, erkekler ve farklı ırklardan insanlar kapalı kapılar ardında bir araya gelerek caz müziğinin özgürleştirici ritmine teslim oluyordu. Caz, doğaçlamanın, duygunun ve kuralsızlığın müziğiydi. Tam da flapper ruhuna uygundu. Kadınların sigara ve araba kullanma cüreti. Flapperlar halka açık yerlerde sigara içerek bir tabuyu daha yıktı. Uzun, zarif sigara ağızlıkları, cigarette holder, bu eğilimi şık bir aksesuara dönüştürdü. Arabalarsa kadınlara fiziksel hareket özgürlüğü sağladı. Kendi başlarına yolculuk yapabilmek onlara yeni iş ve eğlence imkanlarının kapıları açtı ve geleneksel vesayetten bağımsızlaşmalarına yardımcı oldu. Dördüncü bölüm, Coco Chanel. Modern kadın gardırobunun inşası. Flapper döneminin moda ikonu şüphesiz Gabrielle Coco Chanel'di. O modada devrim yaratmakla kalmadı, kadınların kendilerine bakış açısını değiştirdi. Fonksiyonellik ve erkeksi dokunuş. Chanel giysilerde fonksiyonellik ve rahatlığı öncelik haline getirdi. Erkek giyiminden, özellikle denizcilerin ve sporcuların giysilerinden ilham alarak kadınlara ilk kez pantolonları, jarse kumaşından rahat spor kıyafetleri ve ceketleri sundu. O, kadınların sadece güzel değil, aynı zamanda aktif ve güçlü görünmeleri gerektiğini savunuyordu. Küçük siyah elbise, yani Little Black Dress.
1926'da Vogue dergisi Chanel'in sade, diz boyu siyah elbisesini yayımladı ve onu bir nevi Ford olarak adlandırdı. Little Black Dress, Chanel'in zekice bir hamlesiydi. Ekonomik, pratik, hem gündüz hem de gece giyilebilen ve her kadına yakışan bir üniforma. Chanel siyah rengi sadece yasın değil, zamansız şıklığın rengi ilan etti ve böylece modayı elitizmden çıkarıp geniş kitlelere yaydı.
5. Makyaj. Bireyselliğin sembolü. Makyaj, 1920'lerde bir diğer kültürel direniş alanıydı. Görünür olma cesareti. Daha önceki dönemlerde makyaj genellikle tiyatro sanatçıları veya düşük ahlaklı kadınlarla ilişkilendirilirdi. Flapper'lar bu kuralı da yıktı. Koyu kırmızı, mercan veya bordo rujlar, belirginleştirilmiş dumanlı göz makyajı ve alabildiğine inceltilmiş kavisli kaşlar cesur ve iddialı bir imaj yarattı. Makyaj artık bir kusuru örtme aracı değil, bireyselliği ve kendine güveni sergileme biçimiydi. Bir kadının halk içinde aynaya bakıp rujunu sürmesi, onun bağımsızlığının ve kendi üzerindeki otoritesinin sembolü haline gelmişti. Sonuç, geri dönüşü olmayan miras. 1920'ler her ne kadar 1929 ekonomik buhranıyla aniden sona erse de, Flapper'ların başlattığı değişim geri dönülmezdi. Kadınlar bir daha asla korselere, sıkı giysilere veya toplumsal sessizliğe dönmediler. Flapper dönemi modayı bir statü göstergesi olmaktan çıkarıp bir özgürlük ifadesine dönüştürdü. Günümüz modern kadınının gardırobu, rahatlığı, fonksiyonelliği ve cesaretiyle köklerini o dönemki dans pistlerinden, o cesur kahkahalardan ve Coco Chanel'in sade dehasından almaktadır. Kıyafet bir zırh olabilir ama 1920'lerde olduğu gibi bazen bir devrimdir.